Nasılsınız, iyi misiniz?
Kırmızısını sana verdim, siyahı var.
Vallahi en iyisi bana geldi tespihin, değil mi?
En iyisi de oydu. Evet.
Ben de götürdüm vallahi evin en güzel yerine, he, koleksiyonumda.
Koleksiyonuna koy inşallah. Eyvallah.
Bugün Ramazan'ın 24. günü, neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyelim ki? Herkese hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Evet.
Soruları hazırlamışsın.
Sorularım hazır burada.
Hemen geçelim sorulara o zaman. <laughs>
Hemen hemen, hemen sorularımıza geçelim.
Evet.
Sorularımız şöyle. Erzurum atasözlerimiz var bizim.
Evet.
Ben başını söyleyeceğim. Siz gerisini getireceksiniz.
Tamam inşallah.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Aslını yitiren
Neslini bulamaz mı?
haramzadedir.
Ha, haramzade doğru.
Evet.
Ben onları hiç anlamıyorum.
Hemen şunu geçelim.
Bilmiyorum.
Bir eli yağda, bir eli balda, bildiniz efendim.
Bir eli balda.
Bu ne lahana, bu ne periz.
Bu ne perhiz.
Son bir tane soracak. Delik büyük, yama küçük.
Yama küçük.
Eyvallah. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah tuttukları oruçları kabul etsin inşallah.
Amin inşallah.
Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hocam merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Nereye kaçsın?
Siz
Yok, kaçmıyorum.
Kaçmışsın da peşen koşarak.
Buradayım abi. Hayır hayır.
<laughs>
Kaçmayı.
Eyvallah. Hocam bugün Ramazan'ın 24. günü, neler söylemek istersiniz?
Abi Rabbim kabul eylesin. Ramazan'ın sonuna girdik.
Evet.
Cenab-ı Hak inşallah sonunda aynı böyle nasıl ki ticaretçiler güzel bir kar elde ederler.
Evet.
Biz de Ramazan'dan umumen aşk olarak inşallah hayırlı bir netice alırız.
Amin inşallah.
Allah günahlarımızı affetsin
İnşallah.
Amin
inşallah.
Amin
inşallah.
Cenab-ı Hak
inşallah.
Allah razı olsun.
hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Eyvallah. Sorularımıza geçelim mi hocam hemen?
Sorun abi, bilirsek cevaplarız.
Hemen geçelim. Onca ayıp
Onca ayıp.
Evet.
Evet.
kadı kızında da bulunur.
Kadir kızında da bulunur.
Evet.
Ha.
Ölüm ölüm.
Dirim dirim mi?
Dilim
Ölüm ölüm. Ya ölüm ölüm daha.
hırlamaya ne gerek mi?
Ha.
Ha?
<laughs> Ölüm ölüm hırlamaya ne gerek?
<laughs> Hırlamaya ne gerek?
Pisige
Ciğeri?
ne teslim edilmez?
Bu deyimler ne acaba?
Et teslim edilmez.
Ciğer.
Ciğer teslim edilir.
Ciğer teslim
Ciğer.
Ha.
edilmez. Evet.
Peki son bir defa bir tane daha sorayım.
Buyur abi.
Rüzgar eken
Rüzgar eken fırtına biçer.
fırtına biçer. Eyvallah.
Ramazan başı değil.
Hocam hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah hemşerilerimizi her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eylesin.
Amin.
Hayırlı bayramlara eriştirsin inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Abi size de merhaba diyelim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı abi.
Çok teşekkür ederim.
Sizler nasılsınız?
Yine bir bayılmış gibi bir halim var.
Bugün evet biraz sıkıntı yaşadım. Yürüyüşte çok yaptım ondan.
Yürüyüş de yapıyorsun.
Evet.
E kardeş, Ramazan'da yürüyüş yapılır mı?
Ama şiştik tabii.
<laughs>
Oldu kardeşim ya. Ona sebep yani yoksa.
He. İşte yürürsen bile yanarsan. Havalar da ısınmaya başladı.
Evet, evet. Biraz onun etkisi var.
Evet. Peki bugün Ramazan'ın 24. günü neler söylemek istersiniz?
Ramazan başıyla sonuyla Allah hayırlı uğurlu etsin hepimize. Oruçlarımızı kabul etsin.
Amin inşallah.
Tuttuğumuz yanımıza her şeyimiz yani yapıyoruz yani Ramazan her zamanki Ramazan. Allah bize içimize güzellikler nasip etsin. Birbirimize ikircikli bakmamayı, iyi olmayı.
Evet.
En önemli konular onlar aslında.
Değil mi? Güler yüzlü olmayı.
Yani evet böyle bazı şeyler oluyor, can sıkıcı oluyor.
Evet.
Şey tam da bu olayların üstüne öyle gelmesi can sıkıcı oluyor ama yani bazı şeyleri kaybetmememiz lazım.
Değil mi?
Evet yani bazı şey uğurlu olmadan evet evet her şeyin geçici olduğunu bilmemiz.
Keşke sağduyulu olmalıyız, güler yüzlü olmalıyız. Evet. Fazla gaza gelmemeliyiz.
Evet kesinlikle.
Değil mi? Peki hemen sorulara geçelim mi?
Ama işte, evet tabii.
Suyun gür akanından,
Bolak.
suyun gür akanından, insanın
Hiç onlarla şeyim yok ki. <laughs> Kanı korkular.
yere bakanından kork derler. Ha.
Ha, ya, suyun gür akadığına.
Ha. Peki su içene kopya verirsen he.
Yok.
Kopya verir oradan duyuyor.
Su için şey dur neydi?
Kim bile dokunmaz.
Su içene bizim şivemizde ilan.
Yılan.
Yılan.
Yılan dokunmaz.
Normalde su içene yılan dokunmaz ama bizim şivemizde su içene yılan dokunmaz.
Evet. Yılan dokunmaz.
Bizim bu bölgede bazı yerlerde yılana ilan derler. Evet. O zaman bir tane daha.
Ama şey üstü geldin ya böyle tam ruh olduğumuz üstü yine bazılarını yaparız da tam şey
Akşam
<laughs> Peki azıcık aşım?
vakti geldi. Festi başı.
Yok. <laughs>
saygısız başım.
Azıcık aşım, ağrısız başım.
Ay ya Celal abi ya.
Hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Allah. Ha, Ramazan'ın son günlerinde bayram hakkından hayırlısı olmasını, herkesin birlik beraberlik içinde olmasını kutlar.
Amin.
Saygılarımı, sevgilerimi sunarım.
Çok teşekkür ederim. Ben de size hayırlı iftarlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek ümidiyle Allah'a emanetsiniz. Efendim telefon açan hemşerilerimiz sık sık arıyorsunuz ama telefonlara cevap veremiyoruz. Malum canlı yayında olduğumuz için kusura bakmayın ama canlı yayın sonrasında ben hepinizi arayacağım. Tek tek hepinizi arayacağım. Şimdiye kadar 17 kişi aradı bizleri. Aramaya da devam ediyorlar. Ben sizi arayacağım efendim.
Ablası çökmüş ya.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Niye beni gördün dalın döndün?
Yok, babanın oğluyla konuşuyor.
He sana direm sana.
Babanın oğluyla
Kaçıydı yakaladım.
Sen nereye kaçacaksın?
konuşuyor.
Gelin daha konuşacaktık ya.
Ana. Sırayla konuşacak ya. Neye kaçacaksın?
Ha. Celal
Ne? Bugün 24. gün.
Evet Celal.
Neler söylemek istersiniz? Bu arada saatler olsun.
Sağ ol, teşekkürler. İyi gidiyor.
Nişanlı görmeye mi gitsen abi?
Yok, anamın yanına gel.
<laughs> Evet buyurun. Ramazan'ın 24. günü.
Vallahi iyi geçiyor. Seçim meçim derken hiç anlamadık bu sefer Ramazan'ı. İyi geçti.
Seçim heyecanı, yoğunluğu.
Tabi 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 ondan dolayı
Ramazan'da arada kaynadı gitti.
gitti, bayram da geldi.
Evet.
Allah hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Herkese selamlar söylüyoruz.
Evet.
Soru soracağım mı Celal?
Soru soracağım, hazırlamışım da.
Şimdi ben soruyu ben sana söyleyeyim.
Şimdi sorularımız şöyle. Buyurun.
Şimdi bu Kıyam Kundur madeni sınavına girir.
He.
Sözlüğü şey yapıyor.
Kopya yok.
Diler Kıyam abi şeyi kazansın.
Sınavı kazandı.
Sınavı kazansın. Diler Kıyam abi İslam'ın şartı kaç? Diyor kardeş en zor soruyu bana sor.
<laughs> O zaman seni özel seçmem lazım.
Şimdi soru, böyle zor soru sorma.
Şimdi sorularımız şöyle. Erzurum atasözleri. Ben başını söyleyeceğim, sen gerisini getireceksin.
Söyle baba.
Cumhur kopya verirsen var ya.
Tamam yok vallahi yok ayıp bize.
Bak kopya verirsen.
Vallahi yok olmaz yakışmaz.
Ha. Tamam.
Ben hiç derslerde de kopya çok gaddaramdır o konuda.
He. Ya zaten zor değil ya. Ali Kıran baş kesen.
Baş kesin.
Arıyı duman insanı,
Ali duman insanı.
arıyı duman insanı ne yola getirir?
Tamam. Duymadım ben. Dayak mı yani?
İmam.
<laughs> İman. Bak bildi.
Kıyamem.
Kıyamet. <laughs> Peki bir tane daha sorayım. Bir eli yağda, bir eli, onu bilmeyen yok değil mi?
Bir eli baldı onlar. Evet.
Acından çıplak.
Kudurgan olur.
Bak görün sor ona.
Dur ne, sana de geleceğim.
Sor şimdi
Ha ya şey.
Sana de geleceğim.
ona.
Neye kaçırsan?
Baba sor ağabey.
<laughs> Peki hemşehrilerimize ne söylemek istersiniz?
Hocayı diyen işte.
Celal Bey, ilk öncelikle size çok teşekkür ediyoruz. Hem bizim sesimizi gurbettekilere duyuruyorsunuz.
Allah razı olsun, sağ ol.
Onların da yorumlarını okuyoruz. Buradan herkese çok çok selamlar söylüyoruz. Allah'a emanet olun. Var olun, sağ olun. Başka ne diyelim?
Allah senden de razı olsun başkanım.
Amin. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Esman abi sen nereye kaçsan?
Mustafa bir şey.
<laughs> Hadi bakalım.
Baban oğluna desene.
Babamın oğluna konuşacak. Şimdi konuşacak.
Ha konuş baban oğluna.
Peki bugün Ramazan'ın 24. günü neler söylemek istersiniz? La niye bana çarpsan la? Ehliyetin var mı? Rüşvet verirsen.
Elinde baksana elinde.
Ver bakayım rüşveti ver, parayı ver. Niye?
Ceza var.
<laughs> He.
Ceza kes.
Evet abi bugün 24. gün neler söylemek istersiniz?
Kardeş, Allah'ım tüm İslam alemine hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar nasip etsin. Ne diyeyim başka?
Amin inşallah diyelim. Sorularımıza geçelim mi?
Bayrama herkesi bekliyor.
Bunlar...
Az önce kopya verirdin ya.
He söyle.
Ben hemen sana iyi bir soru sorayım. Bizim it sizin...
Bu Kana geldik yağmur durdu.
Ha, nasıl kopya ver? Yo, eli olur kana gelir.
Nasıl bizim
Bizim it sizin köye. Daha ne diyeyim ağa bey?
öyle değil, bizim ilk balta işi var da öyle değil.
Tamam balta ele o iş.
O soru öyle değil.
Bizi biz köye bir balta mı getirdik? Öyle bir şey mi var?
Evet bizim it sizin köye balta getirdi.
O öyle değil.
Ya nasıl hele de bayım.
De bizde değişik yolak ya.
Hele de bayım sen doğrusunu de bayım.
Ya dur ben nasıl diyeyim?
He hele dur bak anca duracağız.
Neyse başkası ona yolu ben sana soracağım.
Efendim programımızı burada sonlandırıyoruz. Ağabeyim düşünüyor.
Yok, yok, sor bak böyle.
He. Peki hemen bir başka soruya geçecek ağabey.
Ha,
Bir eli yağda, bir eli yağda.
bir eli bal da o bir şey değil de. Bir eli bal da. Ha.
Çok seyirden tez yorulur.
Tez yorulur.
Deliyi düğün evine.
Koymamışlar.
Evet.
Okumayı nereden asayım?
<laughs> O aslında deli değil.
Okumu.
Aslında o başka da deli diye biz konuşuyoruz.
He, yok biz ele diyek.
Aslında değil. He.
Biz ele diyek.
Bir anladın da yani. Öyle derler.
Anladım. Anladım, anladım.
He.
Peki abi hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Kardeş hayırlı Ramazanlar diyeyim, hayırlı bayramlar diyeyim. Daha ne diyeyim, Allah'ım sağlıklı, sıhhatli ömürler nasip etsin herkese,
Amin.
Amin.
ne diyeyim.
İnşallah, inşallah.
Evet. Evet.
Sen neysen babamın oğlu.
Vallahi kardeş.
Efendim Mustafa benim kardeşim, küçük kardeşim.
Eltimin görümü değil ya.
<laughs> Eltimin görümü de diyebilir.
Etimi görür.
Ne bilirsen yani çünkü kardeşim.
Ne içsen? İftarda ne var baba?
Kardeş ben bugün davetliyim. Felekten bir gece çaldık.
Yok ya, bugün beleşe vurdu.
Tabii. Evet bugün beleş. Cepten yemeyecek.
Ha. He, bugün beleşe vurdun ya, köşeyi döndün desene.
Evet. Evet davetliymişiz.
Neyse hayırlısı olsun.
Kaynatamaya gideceğim.
Peki bugün 24. gün neler söyleyeceksin?
Kardeş herkese Allah'ım hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlara ulaştırmasını nasip etsin.
Amin.
Önümüzde kandil var. Rabbim herkese hayırlı kandiller nasip etsin.
Amin inşallah.
Herkese Allah'ım ağız tadı versin, huzur versin. Bu kadar.
Amin. Hemen sorularımıza geçelim mi?
Kolay olsun benimkinden.
Tamam.
Sen kopya ver ben. <laughs>
Delik büyük,
Yama küçük.
yama küçük, eli işte.
Ya.
Gözü oynaşta.
O zaman oğlan dayıya,
Var var.
Kız bibiye çekermiş.
Gizli bir.
maşallah bu hepsini bilir. Kopya da vermedim ama.
Benim yanımda çok
Tabii canım.
Bu.
kaldı o. <laughs>
Peki bir tane daha sorayım.
Tabii şoförük ya biliriz.
Ağzıyla kuş tutsa
Yaranamaz.
Ağzıyla kuş.
nasıl?
Yaranamaz.
<laughs> Gene nafile.
Sen yalan olamaz he.
He, yani yaranamaz da bu.
Gene nafile.
He.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşehrilerimize de Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin.
Amin.
Bir de
Gel gel gel. Aa, bak muhtar olmuş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
önümüzdeki yazın da ilçemize gelmelerini rica ediyoruz.
Bak.
Eyvallah.
Güzellik olsun, topluluk olsun, hoş olsun.
Da bekliyor seni. Bak bu acenta muhtar olmuş, bu nasıl?
Acente mıhtar.
Estağfurullah.